Şu an uçuruma düşmüş bir köpek.
Dur oğlum. Kapı aç. Kapı aç abi.
Kapa. Bir dakika abi. Gel, gel, gel. Arka ayaklarını kurtar abi. Gel, gel buraya, gel. Gel. Ee, Alap Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü uçurumda. Gel, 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 gel. Gel buraya, gel. İçeri gel. Ee, ekipleri uçurumdan aldık. Gel, gel, gel. Sepete bindirdik. Gel. Tamam. Şu anda aşağıda da ihbarı veren e, hocamız.
Gel, gel, gel.
Bekle, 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 yalanma. Dur, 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 tamam.
Dur oğlum dur.
Bekle, bekle.
Ha.
Yapmaz biliyorum. Sevinçten şey yapıyor.
Gel, gel.
Dur, tamam.
Gel oğlum.
Ee, ana yol üzeri bayağı bir yüksekten düşmüş.
Çetin git.
Uçurumun yüksekliği de burada. Alap Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri olarak aldık hayvanı. Köpeği aldık. Ee, köpeği aldık ama e, itfaiye ekibimizi bırakmıyor.
Öyle mi? Kesinlikle bırakmıyor, evet.
Haydi. Şuna bak lan. Vallahi billahi.
Uçurumdan uçurumdan aldık.
Adam, adam.
Ee, şu anda görüyorsunuz peşimizi bırakmıyor.